Herkese selamlar. POLEN'İN GÜNLÜĞÜ bölüm 15'e hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Delos Fallen Angel slotuna geldik. Burada birkaç saatlik bir farmımız olacak. Slottan beklentimiz Abyss Blessing, Abyss Gem, High Class itemler ve artı 9 takılar. Üzerimde 7K nakit para var. Sıfırladım gelirken. Anahtarları da şöyle koyalım. Saatimiz 7'yi 11 geçiyor. Yan bowl'larım beni 1 saat götürüyor. Ondan dolayı Magic kullanmaya gerek yok. 1 saatin sonunda zaten ne kastığımıza bakacağız. Sonrasında RPR yapıp ikinci saatimize girişimizi yapacağız. Şöyle dikkat etmedim. Kaç K geliyor? 5K nakit para geliyor. Hemen ilk MS'mizi aldık. Ne kadar geride kaldı? Hemen burada. Şöyle gördüğünüz gibi 16 geçiyor. Yani 4-5 dakika olmuş. Hızlı bir şekilde attı. Bakalım, umarım devamı gelir. Birinci saatimizi doldurmak üzereyiz. 6-7 dakika gibi bir süremiz kaldı aslında bir saatimizi doldurmamıza. Fakat okum bitti. Ok almamışım yedek olarak. Ondan dolayı şimdilik bırakacağız. Magic kullandım bile. Hızlı geldi RPR'm. Şimdi ben bir Maradona geçeyim. Üzerimdeki şu çöpleri bir satalım. Ne kasmışız hesaplayalım. Olmadı. Önümüzdeki saat bir 5 dakikalık fazladan farm yaparız. 2 saate tamamlamış oluruz. Maradona geldim. Ben bir RPR'mi yaptım kayıt açmadan. Şimdi üzerimdeki şu çöpleri hemen bir satalım. Burası 1M730K para yaptı. Slotun çöpleri bayağı değerliymiş. Şöyle burası da 1M450K para yaptı. 1 saatte 4M700K nakit para, 2 adet MS, 2 adet MP rek. Bunlar zaten trade edilmiyor, satılmıyor. Bunlar çöpe gidecek. 67 adet anahtarımız var. 2 adet de Abyss Blessing var. Şimdi ben tekrardan slota geri geçiyorum. RPR'imi yaptım, slota geri geldim. Şimdi ikinci saatimize girişimizi yapacağız. Saatimiz 8:12. Bir saatin sonunda ne kastım gene sizlerle paylaşırım. Görev yapmaya gelmişler. Müsaade ettim. Çarı oturttum. Adam görevini yaptı. Çarı kesti gitti yani. Buradaki amaç ne olabilir? Ben de merak ediyorum. Tekrardan geleceğim. Bir 5 dakika daha devam edeceğim. Silah RPR'si geldiği zaman slotu salacağız. Bir önceki saatte zaten 5 dakika erken çıkmıştık. Ondan dolayı biraz devam edeceğiz. Bu arada Air Force One nickinde oynayan arkadaşımıza buradan selam olsun. Videoya selam yazmış. Öbür arkadaşımıza da Allah akıl fikir versin diyelim. Çiftlik sahibi midir nedir? Çarı kaldırayım. Tekrardan geleyim, bir 5 dakika daha devam edelim. Slotta ikinci saatimizin sonuna geldik. Bu arada 2 adet magic kullandım. Bu slotta 7 adet mob doğduğu için sürekli mob kesiyorum. Hiçbir şekilde mola vermeden. Ondan dolayı RPR'm birazcık daha hızlı geliyor. Ben bir Maradona geçeyim. Üzerimdeki şu çöpleri bir satalım. İkinci saatimizde ne kasmışız beraber bakalım.
Burası 1M 377K para yaptı. 1M 66K'da burası yaptı. Son 2 adet çöpümüzü de bir satalım. Şimdi RPR'mizi yapıp ne kastığımızı hesaplayacağız. 9M 190K para var üzerimde. Saatimiz 4.5M'e denk gelmiş. Şunları da şöyle koyalım. 3 adet de Abyss Blessing var. Şunları da şöyle bir çöpe atalım. Zaten satılmıyor. Şimdi tekrardan slota geri gidelim. Farmımıza kaldığımız yerden devam edelim. RPR'yi yaptıktan sonra birazcık mola verdim. Şimdi tekrardan slota geri geldim. Bir saat daha devam edeceğiz. Sonrasında farmı yavaş yavaş bitiririz. Bir saatin sonunda dropları gene sizlerle paylaşırım. Slotta bir saatimizin sonuna geldik. Şöyle 2 adet MS'miz var. 2 adet Abyss Blessing var. Şimdi bir Maradona geçelim. Üzerimizdeki şu çöpleri bir satıp ne kastığımızı hesaplayalım. 854K para yaptı burası. 944K burası yaptı. 9M 100K ile 3. saatimize girişimizi yapmıştık. Şu anda üzerinde 12M 266K para var. Saatimiz 3M 200K'ya denk gelmiş diyebiliriz. Onun haricinde 1 adet HP Rek var gene. 2 adet Abyss Blessing. 2 adet de MS'miz var. 3 saatlik Delos Fallen Angel Farm'ında ne kastığımıza gelecek olursak 7 adet Abyss Blessing var. 3 adet HP Rek var. 4 adet de MS'miz var. 213 adet de anahtar var. 12M 255K'da nakit para kastık. Şimdi şunları bir koyalım. Üzerimde 4 adet MS var. Hemen bu MS'lere girelim. İlk MS'mizin son mobundayım. Şöyle hemen bir keselim. Maalesef boş. Hemen ikinci MS'mize girelim. İkinci MS'mizde şöyle bir adet Sword Breaker aldık. MP Rek 4-4.5 M satılır diye düşünüyorum. Mobları kesmeye devam edeyim. Son mobda gösteririm. İkinci MS'mizin son mobuna geldik. Maalesef bu da boş. Hemen üçüncü MS'mize girelim. Üçüncü MS'mizin son mobundayız. Umarım buradan bir taka alırız. İki MS'miz boş geçti. Bakalım bundan bir şey alabilecek miyiz? Maalesef bu da boş. Son MS'mizde şöyle bir adet MP Rek aldık. Şimdi devam edelim son moba kadar. Son mobda tekrardan gösterelim. Dördüncü ve son MS'mizdeyiz.
Old troll sandım ya vallahi. 4 MS'den 1 drop. 4 adet MS girdik. 1 adet Old Rock aldık. 2 adet de MP rek düşürdük. Bu bölümlük bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.